Selamun aleyküm arkadaşlar. Derbi maç berabere bitti. Eminim suyun karşı tarafındakiler çok memnunlar. Çünkü nasıl memnun olmasınlar? Lige fırtına gibi bir giriş yapmış olan, ligde ve Avrupa'da eze eze yoluna devam eden Galatasaray karşısında alınan bir puan onlar için elbette çok önemli. Herkes ne diyordu işte favori Galatasaray şu olacak, bu olacak, şöyleydi falandı filandı derken adamların gözü korktu. Adamlar her türlü tedbiri aldılar. İşte saha içi hakemlerini, VAR hakemlerini, onunu bununu istedikleri gibi, yani Galatasaray'ın üzerinde psikolojik etki, psikolojik baskı kurabilecek isimlerden oluşturdular. Ali Palabıyık'tan, Mete Kalkavan'dan VAR'a şeyi oturttular, Alper Ulusoy'u oturttular. Ne olur olma, ne olmaz diye. Bütün bunları yaptılar ama ne gariptir ki bu defa Pala Ali'ye pek işleri düşmedi arkadaşlar. Fenerbahçe tipik bir taşra takımı gibi. İşte Galatasaray'ı Gaziantep ne kadar zorladıysa ya da bundan sonra herhangi bir taşra takımı gelip Galatasaray'ı ne kadar zorlayacaksa onlar da Galatasaray'ı o kadar zorladılar. Galatasaray'ın kalesinde tabii bu pozisyonları bulmak doğal. Şöyle düşünelim. Fenerbahçe kalecisi Altay kaç tane pozisyon çıkardı? Kaç tane topu her son anda önemli pozisyonu önledi? Bunlara bir bakın. Maçın en iyilerinden bir tanesinin Fenerbahçe kalecisi olduğunu düşünürsek doğal olarak Galatasaray'ın da bazı pozisyonları kalesinde görmesi normal. Burada bir şey. Ben bunu ayrıca da teselli olsun falan diye de söylemiyorum. Maçla ilgili gerçek yorumumu, gerçek anlamda düşündüklerimi de açık açık net bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Delikanlı gibi hiç öyle yok. Kıvırma mıvırma yok yani. Bu maçın sonucu ne olsaydı, Galatasaray kazansaydı da aynı şeyleri söyleyecektim. Beraberlik halinde doğal olarak biraz sonra söyleyeceklerimi zaten söylemiş oluyorum. Galatasaray kaybetseydi de aynı şeyleri yine söyleyecektim arkadaşlar maçla ilgili. Her neyse, şimdi Galatasaray Fenerbahçe derbisi golsüz berabere bitti. Dediğim gibi suyun karşı tarafı çok memnun. Öyle ya, ligin 3. haftasında da olsa aldıkları bir puanla bir yerde hem takım olma yolunda mücadele verirken bu kadar 20'ye yakın transfer yapmışlar ama yine de eski yerli kadrolarıyla oynadılar. Yenilere pek fazla güvenmediklerini de böylece göstermiş oldular. Her neyse, o bizim sorunumuz değil, onların sorunu. Pala Ali'ye dediğim gibi çok fazla iş düşmedi ama Fenerbahçe'yi hepimiz ne bekliyorduk? İşte Alper Ulusoy kurtarır, o kurtarır, bu kurtarır. Belki de Pala Ali kurtarır. En azından Pala Ali Fenerbahçe'nin kaybetmesine müsaade etmez dedim. Şimdi buraya iyi dikkat edin arkadaşlar. Evet, Pala Ali fazla maça ağırlığını koymadı çünkü ona iş düşmedi. Peki işin düştüğü başka bir Pala vardı abi. İşte o Pala Ali Fenerbahçe'nin ekmeğine yağ sürdü. Kim o abi? Pala Ali Galatasaray'ı durduramadı ama bu defa Pala Fatih Galatasaray'ı durdurdu. Arkadaşlar kimden söz ettiğimi anladınız. Fatih Terim'den söz ediyorum. Senin 5 tane oyuncu değiştirme hakkın varken, bakın 5 tane oyuncu değiştirme hakkın varken bu hamleleri 70. Dakikaya kadar yapmıyorsan hocam burada suçlusun. Ya seninle benim aramda hiçbir fark yok. İkimiz de maçı seyrediyoruz. Ben şunu bunu anlamam. Efendim hocanın işte böyle bir dediği vardı da bir bildiği vardı da estekti de köstekti. Dedim ya ben kafamda ne düşünce varsa onu söyleyeceğim diye size samimi olarak başta açıkladım. Çok açık ve net söylüyorum. Galatasaray evet pozisyon buldu, o oldu, bu oldu. Maçı kaybedebilirdi de kazanabilirdi. Çok rahatlıkla kazanabilirdi. Eğer hamlelerini 70'e kadar beklememiş olsaydı, hamlelerini biraz daha cesurca yapsaydı, Galatasaray maça tedirgin, böyle bir kuşkulu başladı. O bildiğimiz eskiden önde Arda, Feghouli, Belhanda, ne bileyim işte Emre Kılınç, Falcao'ya boğan Galatasaray yok. Bir tane garibim Taylan oraya koşuyor, buraya koşuyor, basıyor, alıyor, veriyor ama yalnız kalıyor. Orada bir kurgu hatası var. Bunu tabii Fatih Terim'in görüyor olması lazım. Diyeceksiniz ki ya koskoca Fatih Hoca görmedi de sen mi gördün? Tamam. O görmedi, ben gördüm. Ben kendime göre yorumluyorum. İsteyen kabul eder, istemeyen etmez. Ben doğruya doğru, eğriye eğri deme gibi bir mecburiyet içerisindeyim kardeşim. Fatih Terim'in özellikle tamam ilk yarı bitti. İlk yarıda gördük ki işte Arda aksamış, Belhanda aksamış, Feghouli aksamış. Aksayan bir sürü adamlar var. Etkisiz. Öte yandan Taylan yalnız kalıyor. Falcao'ya top hiç gelmiyor. Fener'in iki tane ortada kulesi var. Gelen topları tık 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 alıyorlar. Bir tane Lemos mudur, Gemos mudur? Sürekli arkadan vuruyor. Falcao'ya vuruyor, diz koyuyor, böyle koyuyor, her türlü hareketi yapıyor. Ama hiçbirinde tabii fauller gelmiyor. Ben bunları öpüp başımın üstüne koyuyorum. Neyse onların hepsini geçiyoruz abi. Ya oraya bir Diagne hamlesi yap arkadaşım ya. Yap ya. Öyle ya da böyle. İşte yapmadı. Yaptı. Falcao'yu çıkardıktan sonra yaptı. Ne zaman yaptı? 70'te yaptı. 70'te Arda'yı aldı. İşte yerine aynı anda 3 tane oyuncu değiştirdi. Şimdi bu Pala Ali'nin yapamadığını, yani Fenerbahçe'nin ekmeğine Pala Ali'nin süremediği yağı Fatih Terim öyle ya da böyle sürdü. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben açık ve net söylüyorum. Sizin düşünceniz farklı olabilir. Beraberlik sizi memnun etmiş olabilir falandı filandı. Ha, hiçbir her zaman şunu söyleyebiliriz. Daldaki iki kuştan eldeki bir kuş daha da iyidir, daha kârdır. Elde bir kuş vardı. Galatasaray o kuşu bırakmadı. Sonuçta bu tür kayıplar olacak.
Ben zaten mevsim başında baktığım zaman, fikstüre baktığım zaman ilk 5 hafta, 4 haftalık fikstüre Galatasaray işte 1. hafta Gaziantep'le oynuyor, 2. hafta Başakşehir'e gidiyor, 3. hafta kendi sahasında Fener'le oynayacak, 4. hafta Kasımpaşa, sonra 5. hafta içeride Alanya maçı. Ben Galatasaray'ın bu 5 maçtan 13 puan toplayacağını tahmin ediyordum. Nitekim şu ana kadarki öngörüm devam ediyor arkadaşlar. Galatasaray ilk iki maçı kazandı. Şimdi berabere kaldı. Kasımpaşa'yı ve Alanya Spor'u yendikten sonra da ilk 5 maçlık maratonu 13 puanla bitirmiş olur diye düşünüyorum. Hesabım, kitabım bunun üzerine. Bunu da tutturduğuma inanıyorum. Çünkü Fatih Pala, yani Pala Fatih Fenerbahçe'nin ekmeğine yağ sürmeseydi veya Galatasaray'ı bu son derbi maçta durdurmamış olsaydı birileri yine durduracaktı ve oradan Fenerbahçe'nin mağlup çıkmasına kesinlikle izin vermeyeceklerdi. Ben öyle düşünüyorum. Hepiniz başka türlü düşünebilirsiniz. Yorumlarınız farklı farklı olabilir. Orasını bilmem. Ben düşündüklerimi söylüyorum arkadaşım. Benim düşüncem budur. Eğer Fatih Hoca hamlelerini zamanında yapsaydı, 70. dakikaya kadar maçı seyretmeseydi, sahaya sürdüğü 11'e hiçbir itirazım yok. Ama senin 5 tane oyuncu değiştirme hakkın varken ikinci 45 dakikada bu 5 oyuncuyu değişik zaman dilimleri içerisinde eğer sahaya süremiyorsan ve onlar üzerinden bir etki yaratamıyorsan burada saha kenarında ben senin uyuduğunu düşünürüm. Uyuduğunu düşünürüm, duygularına kapıldığını düşünürüm, Fener'den korktuğunu düşünürüm, rakibin isminin altında ezildiğini düşünürüm. Benim cebimde beraberlik var, beraberliği kurtarayım bu bana yeter diye düşündüğünü düşünürüm. Yani her türlü olumsuzlukları düşünürüm. Galatasaray açık söyleyeyim evire çevire Fenerbahçe'yi yenerdi. Ha, gelelim bulunan pozisyonlara. Evet, pozisyonlar bulundu, öyle ya da bulundu ama şunun da farkındayız ki kanatlarda gerek işte soldan gerekse sağdan işte Arda'nın ya da sağ tarafta da Feghouli'nin çok daha süratli olmaları gerekiyor. Örneğin tamam deli doluydu, öyleydi böyleydi ama Onyekuru topları aldığı zaman rüzgar gibi gidiyordu. Bas bak bilmem ne yap. Fenerbahçe'nin sağ sol kanatları gelsin, ortadaki iki sırık yerini alsın. Zaten orada çıkıp bir tane Arda Falcao kafa vuracak. İki tane adamı araya almışlar. Başka bir kafacı yok. Diagne kenarda oturuyor. Hoca yanında tutuyor onu. Vardır bir bildiği elbet. Koskoca Fatih Terim yani bizim gibi bir fakirin düşüncesine değer verecek değil de biz kendi kendimize düşünüyoruz böyle. Sonuç itibariyle arkadaşlar hakem Pala Ali ve Var'daki Ulusoy Alper, işte yan taraftaki Mete Kalkavan beyefendiler. Bunların üçü Galatasaray düşmanı olarak bilinen bu üç hakem bundan sonra hangi maçta bir araya gelirler bilemiyorum ama onlara pek iş düşmediği için kafalarına göre, hani seyirci de yok nasıl olsa, istedikleri gibi bir maç yönettiler. Zaten pozisyonlar da onları yormadı, zorlamadı diyelim. Varlık marlık da bir iş olmadığına göre buradan geçelim. Ama bu arada o kadar çok sarı kart çıktı ki herhalde maç bir 10 dakika daha oynansaydı bu sarı kartlar mutlaka ve mutlaka kırmızıya dönüşecekti. Ama şöyle bir durum var. Sarı kartların 7'sini Galatasaraylı futbolcular gördü. Şimdi onları tek tek saymayalım. 7. Fenerbahçe 4 artı 1 sarı gördü. Diyeceksiniz ki 4'ü anladık da artı 1 ne? 4 tane saha içindeki futbolcular gördü. Artı 1 de Erol. Karbonat Erol değil mi? Karbonat Erol gördü. Karbonat Erol kızıyor, bağırıyor. Lan berabere kalmışsın. He? Git Fatih Hoca'nın elini öp, elini. Fatih Hoca sana kıyak yaptı. He? Fatih Hoca sana kıyak yaptı. Karbonat Erol. Farkında değilsin. Farkında değilsin. Cır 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 hakeme itiraz ediyorsun. Hocam hoca falan ya. Ya yürü git kardeşim. Güldürme kendini ya milleti ya. Yürü git. Ha, itiraz ediyor. İtirazdan sarı kart görüyor. Baba ya alışverişte görsün. Herkes. Ha, şimdi gelelim arkadaşlar. Benim tabii bu sohbeti yaptığım dakikalarda televizyonlardaki lavuklar, yalayıcılar, yıkayıcılar konuşacaklar. Fenerbahçe'ye tabii her türlü övgüyü görün. Yağlama, yıkama, Galatasaray'ı durdurdu, puan aldı, şunu yaptı, bunu yaptı, coştuk, ezdik, bilmem ne. Her türlü palavrayı malavrayı göreceksiniz. Bilmiyorum ama yine göreceksiniz ki ya 7 tane sarı kart varsa bunun 1-2 tanesi kırmızı olmalıydı diye hakeme yüklenecekler. Pala Ali'ye kızacaklar. Pala Ali bunları beleşe alıştırdı. Beleşe faullerden goller attırdı. Galatasaraylı futbolcuların böğrüne böğrüne tekmeler indirildi. Kartlar çıkmadı. Öyle ya, Pala Ali alıştırdı bunları avantaya. Ya Pala Ali dalsana bu araya. Bak seni KAP'a bildireceklerdi. Bildirmezler KAP'a. Fenerbahçe biliyorsunuz her gün KAP'a birisini bildiriyor. Tahmin ediyorum ki artık en kısa zamanda bu hafta içerisinde Pala Ali'nin, Alper Ulusoy'un, Mete Kalkavan'ın da KAP bildirimleri mutlaka Fenerbahçe yönetimi tarafından yapılacaktır arkadaşlar. Ama bu beraberlikten sonra vazgeçerler mi alışma? Hani sahipleriyle görüşme yapıyorlar ya, kulüpleriyle. MHK nasıl, memnun musunuz? He, iblisçe atanmış olan tatlı MHK, sen memnunsunuzdur. Hem bir taraftan çok fazla başınız sıkıntıya girmeyecek. Erol, Ersoy Erol, sen de memnunsundur ha. Nasıl buldunuz çıkardınız ama 3 bir araya gelmesi, 3 benzemezi, ortak özellikleri sadece Galatasaray düşmanı olan 3 benzemezi nasıl bir araya getirdiniz? Birini vara oturttunuz, birini sağ kenarına, birini sağa sürdünüz. Ama neyse.
Bilmem kızar mısınız etmez misiniz ama eminim ki şimdi bunlar diyecekler ki işte falancaya bilmem ne oldu. Galatasaraylı Luyindama üfledi, buna penaltıydı, ona bilmem neydi. Bakın söylüyorum, eminim bunlar diyecekler ki Fener'in en az 2 penaltısı verilmedi. Galatasaray'dan 3 kırmızı kart çıkmalıydı. Her türlü rezaleti, pisliği atacaklar. Bunlar çünkü işleri güçleri bu. Bu şerefsizlerin, bu kansızların, bu lavukların işi gücü budur arkadaşlar. Ben bunların ruhunu bilirim. Hani diş dinlemedim ne söylediklerini ama neler söyleyeceklerini çok net bir şekilde biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada göz ucuyla Fatih Terim <laughs> pardon Pala Fatih <laughs> konuşuyordu. Ona dikkat ettim böyle. Pala Fatih <laughs> diyor ki ekmeği, Fener'in ekmeğine yağ sürdü ya. O tabii efendim oyun istikrarı kadar oyuncu istikrarı da önemli diyor. Bir yerde hani çaktırmadan futbolculara hedef tahtasına oturtuyor. Yani belirli futbolcuların yeteri kadar iyi oynamadıklarını vesaire vesaire. İşte bunda diyor belki arka arkaya oynadığımız maçların da etkisi vardır diye söylüyor. Karşısındaki garip de şunu demiyor. Baba öyle de 70. dakikaya kadar bekledim. Bir sürü oyuncu var kadronda. He? Niye değiştirmedin diye öyle bir soru soramıyor tabii. Sorsa adamı pataküte indirir. Sonuçta Pala Fatih yani adamı yağlar yıkar. Neyse arkadaşlar biz pala bıyıklarla, pala bıyık Alilerle, badem bıyık, işte pos bıyık, ne bileyim aklınıza ne bıyık geliyorsa yani biz bunlarla uğraşacak <laughs> halde değiliz ama kaytan bıyıklar, kaytan <laughs> bıyıklardan ikişer puan gitti abi. Kaytan bıyık Ali fazla bu işe değinmedi. Fazla da girmedi işin içerisine. Dediğim gibi Pala Ali'den Galatasaray'ın hep canı yanardı. Bu sefer de kaytan bıyıklı <laughs> Fatih diyelim işe el koydu. Ya neyse arkadaşlar ya boş verin. Daha ligin 3. haftası. Bundan sonra neler olacak neler. Ama ben eminim şimdi bak bir kesim Galatasaraylı kardeşlerimiz bu televizyondaki bir takım lavukların, yancı yalakaların, yalayıcıların ki Fatih Hoca'nın da hedef haline koyduğu, hedef tahtasına koyduğu bazı futbolcular çaktırmadan koyduğu futbolculara yine yürüyeceksiniz. Yine saldırı başlayacak. Vay Belhanda'ydı, vay Arda'ydı, vay oydu, vay buydu diye herkes abi bir sallama, bir yağlama, bir yıkama yapacaksınız. Bundan eminim arkadaşlar. Boş verin onları. Sahip çıkın şu futbolculara, sahip çıkın. Galatasaray'ın kadrosu, madrosu iyi. Bu takım sonuna kadar bu yarışın içerisinde var olacak. Kaç senedir Avrupa görmeyen, kupa görmeyen, şampiyonluklar görmeyen adamlar her sabah, her gün, her dakika futbolcu transfer ediyor. 20'ye yakın futbolcu transfer etmişler. Yakında belirli hakemlerin de kap bildirimlerini yapacaklar. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman zaten Nihat var ya, Limak Nihat'ın kap bildirimi yapıldı. Tatlı şey neydi?
Iblisçe atanan MHK'nin başının, yardımcılarının kap bildirimleri de yapıldı. Yeni kap bildirimleri de gelecektir mutlaka. Bundan sonra şenlik var diyelim. Ha, bu arada Glasgow Rangers maçı var Perşembe akşamı. Şimdi o maçla ilgili bilmiyorum, ayrı bir sohbet yapar mıyız? Yaparsak neler söyleriz ama kabul edelim ki zor bir maç olacak. Diliyoruz, umuyoruz ve de dualarımız Galatasaray'la olsun. Bu final kıvamındaki karşılaşmayı Galatasaray inşallah kazanıp UEFA'da Avrupa Ligi'nde gruplara kalsın. Ha, şimdi bir de bu tabii işin olumsuzluğu da var. Öyle ya, güçlü bir rakiple kendi sahasında oynuyorsun. Bir olumsuzluk olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Sonuçta yani köy takımı değil bu Glasgow Rangers. Adamlar kaç, 12 maç mı 13 maç oynamışlar. Hiç yenilgileri menilgileri yok. Doğru dürüst kolay da gol de yemiyorlar falan. Galatasaray'la bu bizim Hacı'nın oğlu falan da oralarda oynuyormuş galiba. Kolay bir maç olmayacak. Bunu da böyle yazın bir kenara. Eğer bir olumsuzluk, eğer bir negatif durum olursa da fazla sesinizi çıkarmayın. Yapacak da çok fazla bir şey yok arkadaşım. Galatasaray için asıl olan bu sene şu ligi işte ligin zirvesinde, tepesinde en iyi şekilde götürmektir. 7 puanla da en çok puanı toplamış olan Galatasaray burada oturuyor. Yoluna devam edecek arkadaşlar. Tek yumruk, tam destek, hep destek gidecek. Derbide kaybedilen 2 puan. Tamam, Galatasaray kaybetti. Onlar da kaybetti 2 puan. Sonuç itibariyle gidip Galatasaray oradan 4-5 de yemiyor yani. Sonuç itibariyle böyle düşünelim. Kendilerini dev aynasında görenler, onlar bunlar vesaireler. Yani ne demek istediğimi anladınız değil mi? Anladınız. Derbinin sevineni hiç şüphesiz beraberlikle sevineni suyun karşı tarafındakiler oldu. Hayırlı olsun. Bir puanı öpsünler, başının üstüne koysunlar. Fatih Hoca'nın dediği gibi kulak kaparttım konuşması ne ya? İşte biraz dikkatli olsaydık, son hamleleri yapabilseydik, fırsatları değerlendirseydik. Doğrudur ama maç arkadaşlar Galatasaray kendi sahasında oynayan güçlü bir takım görüntüsündeydi. Aksadı mı aksadı, hamleler yapıldı mı yapılmadı. Yapılsaydı çok daha farklı bir sonuç mutlaka olurdu. Diyecek bir şey yok. Uçan elde 2 tane kuş vardı ya da 3 tane kuş vardı. Kuşların 2 tanesi uçtu. Elde bir kuş var. Şimdi dalda 2 tane kuş varsa o kuşun bize hiçbir faydası yok. Biz eldeki kuşa bakalım. El alemin kuşları iyice uçmuş. Galatasaray'ın hiç olmazsa elinde bir tane kuşu var. Eldeki kuşa şükredelim diyelim. Noktayı koyalım. Pozitif bakalım. Ense karartmaya gerek yok. Bu Galatasaray takımının bu sene ligde güzel şeyler yapacağını, doğru işler yapacağını sizler de biliyorsunuz. Bizler de biliyoruz. Ama dolmuşa gelip Bir takım şerefsizlerin, kansızların oluşturacağı algıların eğer esiri olup da yine Galatasaray'a saldıralım ve şöyle böyle Galatasaray'ın kendi içindeki ajanlar, hainler de mutlaka ortaya çıkacaklar. Bu beraberliği fırsat bilip vuracaklardır. O ayrı dava. Arkadaşlar bizim için asıl olan Galatasaray'dır. Biz yanlışa yanlış, doğruya doğru diyoruz. Pala Ali Galatasaray'ı durduramadı ama Pala Fatih yaptığı yanlış hamlelerle onların ekmeğine yağ sürdü ve de bir puan almalarına neden oldu diyelim. Olmayabilirdi de ama oldu. Tamam, noktayı koyduk. Dediğim gibi ense karartmaya da hiç mi hiç gerek yok. Bundan sonrasına hep beraber bakacağız. Bir takım kansızların, şerefsizlerin, onların, bunların televizyonlardaki saçma sapan yorumlarına vesairelere, Galatasaray'a, Galatasaraylı futbolculara saldırılarına vesairelerine hiç aldırmayın. En doğru yorumu, en doğru kararları sizler kendiniz verirsiniz. Sizler gerçek anlamda Galatasaraylısınız. Görüyorsunuz şu sarı kırmızı renk dehasını kardeşim. Bu güzelliklerin vallahi hakikaten yani bu güzelliklerin içerisinde insan coşuyor ya. Maç berabere bitmiş, bitsin ya. Bundan sonra her şey olur. Orada nasıl bundan önce olduysa yine olur yani. Yürüyelim gidelim arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da unutmayalım. Hoşça kalın kardeşlerim.